Merhaba dostlar. Bugün telefon e, süsü yapacağız sizinle birlikte. Bu telefon süsünü şöyle kullanabiliyoruz. Kolumuza takıyoruz. Şöyle elimizde telefonu tutarak rahatça kullanabiliyoruz. Birlikte yapmaya başlayalım şimdi. Şimdi bunun için iki katlı ipe ihtiyacımız var. Şöyle iki katlı ipi yaptıktan sonra bir miktar bırakacağız. Şu kısım olacak o bağladığımız kısım. Ona göre istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Dışarıda da yol çalışması var. Şimdi zincir çekeceğiz. Başlangıç ilmeğimizi yaptık ve zincir çekmeye başlıyoruz. iki, üç, dört, beş. Ben bir oğluma bakıp geliyorum. beş tane çekmiştik. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Şimdi aslında bunu saymanıza gerek yok ama ben hani yaklaşık kaç tane çektiğimizi size söyleyebilmek için sayıyorum. Şöyle bileğimizi ölçeceğiz. Mesela diğerinde kırk beş tane çekmiştim, olmuştu. Bu ipin farklı. Bu yeterli olmadı. Bir miktar daha çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz. Evet, tekrar ölçelim şöyle. Evet. Bu şekilde rahatça elimiz girip çıkabilir. Yeterli. Şimdi başını dolayıp çakma sık iğneler yapacağız. Bu ilk baştakine değil, hemen bir sonraki zincirimize batıyoruz. bir, iki, üç tane oldu. Üçünü birlikte çıkarttık. Başını doladık. Yanındakine üçüne birlikte çıkarttık. Bu şekilde zincir boyunca devam edeceğiz. Gerçekten bu kadar ama çok da şık duruyor. Telefonlarımız daha şık ve gerçekten çok kullanışlı. Ben kendim denedim. Çok rahat tutuluyor. Hani dışarıda falan nereye koyacağız derdi de olmaz. Hani parka falan gittiğinizde de rahatça alışverişte parkta bileğinize takarsınız, alışverişinize bakabilirsiniz.
İstediğiniz renkte örebilirsiniz. Telefon kılıfınızın rengine göre, sevdiğiniz renklere göre kendinize göre uyum yapabilirsiniz. Ben şu renkleri çok beğendim. Kırmızıyla da güzel oluyor. Bir de farklı bir renk göstermek istedim. Daha koyu bir renk yapayım dedim. Diğeri açık, bu da daha koyu. Siz de kendinize göre yapabilirsiniz. Bu şekilde hepsini tamamlayıp geliyorum. En baştaki zincirimize kadar yaptık. Bir tane zincir çektim. İpimizi kesiyoruz. Şimdi bu beklesin bir e, çiçeğini de örelim. Ondan sonra hepsini birden keseceğiz, e, dikeceğiz. Ben bu sefer orta kısmını da aynı renkle yapacağım. Bir başlangıçta hemen sihirli halkamızı yaptık. altı tane sık iğne yapıyoruz. Yani halkanın içerisinden geçirdik. Başını doladık, çıkarttık. İkisini birlikte aldık. Bunu tek kat yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi kısa olan taraftan ipimizi çekip sihirli halkamızı küçültüyoruz. Bir dakika. Başta yaptığımız sık iğneye batıyoruz ve ipimizi keseceğiz. Papatyamızın yaprak kısımlarını yapacağız. Evet, bir tane zincir çektik. İpimizi kestik. Şöyle alt tarafa doğru geçirelim. Şu sihirli halkanın ipi ve yukarıdaki biraz önceki kestiğimiz iple bağlayalım. Sihirli halkamız açılmasın. Şimdi iplerimizi temizleyebiliriz. Ben yine sarı renk kullanmayı düşünüyorum. Zıt renkler yapacağım bu sefer de. Evet, şimdi başlangıç ilmeği şöyle tuttuk, çevirdik, çektik. Herhangi bir yerinden batırıyoruz. Bir İkisini birlikte alıp bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Başını doladık. Aynı yuvaya batıyoruz. Uzattık zincir kadar. bir. Başını doladık. iki. Başını doladık. üç. Başını doladık. dört. İsterseniz beş tane de doldurabilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Şimdi yanındaki yuvaya batıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip başını doladık. Şimdi aynı yuvaya yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Hepsini birden topladık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Yanındaki yuvaya batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, başını doladık. Şimdi aynı yuvaya. İsterseniz farklı şeylerle de süsleme yapabilirsiniz. Mesela kelebek falan da çok güzel olur. bir, iki, üç, dört. Farklı kelebek bir modeli var. Ondan da sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Kelebekler süslemelerde çok yakışıyor bence. Çiçek ve kelebek güzel görünüyor. Bir dakika, ipim dolanmış. iki, üç ve dört. Yanındaki yuvaya battık. Pardon. Tam batamamışım. Bir sonrakine geçmişiz. Evet, bir, iki, üç, dört. Şimdi ben bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet, bir tane zincir çektik. Şimdi kesebiliriz. Çiçeğimizi dikeceğiz şimdi. Şu sarı ipliğimizi alttan çekelim. Fazlalık kısmını kesiyoruz. Şu kısma dikeceğimiz için çiçeği de aynı renkte dikeceğim. İpimizi bağladık. Şu arka tarafı, şu ön tarafı, ön tarafını çevirip ikisini üst üste getiriyoruz. İlk önce şu kısmını dikip sonrasında da çiçeği yerleştireceğiz üzerine.
Şöyle iç taraftan iğnemizi batırıyoruz. Düğüm kısmımız içeride kalsın diye. Evet. Bir o taraftan bir o taraftan olacak şekilde zaten küçük bir yer. Evet, bu şekilde dikelim. Hatta ipimizi hiç koparmadan içten yürüteceğiz. Şurayı kesebiliriz artık. Evet, şöyle şimdi içten yürütüp çiçeğimizi dikeceğimiz yere kadar yürütelim. Şöyle bir çevireyim. Şimdi bileğimize şu şekilde takacağımız için şu kısımda falan olması iyi oluyor. Tamam. Birazcık daha ileriye gidip buraya dikebiliriz. Hatta şimdi diğer tarafa çıkalım. Ön yüzüne çıktık. Şöyle ortasından geçirip tutturuyoruz. Aşağıya da geçirseniz aynı renkli olduğu için şey değil, hani sorun çıkmaz. Benimki koyu renk olduğu için görünmeyecek. Şimdi o yüzden alta geçiriyorum. Ama biraz önce mesela şu kısımda şöyle tutturarak yapmıştım sadece. Evet, şu kısma geçelim. Şimdi sadece ortasından tutturuyorum. İsterseniz silikon tabancasıyla yapıştırma da yapabilirsiniz. Şöyle geçirdim, halka oluşturdum. Halkanın içerisinden ilme, ilmeğimi geçirip iğnemi sıkılıyorum ve sabitlemiş oluyorum. Kestim. Evet. Bu şekilde hazır. Her rengi ayrı güzel oluyor gerçekten. Evet. Ee, telefon aksesuarımız da hazır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.